22 yaşında Eskişehir'de genç bir çiftçiyim. Ya bu serüven babamın bu traktöre bin, şunu şuradan şuraya çek demesiyle başlayıp bu zamana kadar gelen bir serüven. Çiftçilik hayatı. Yani biz bu işi severek yapıyoruz ve severek de bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Ki kardeşim de öyle aynı şekilde bunu sevdirerek devam ettirmeye çalışıyoruz. O yüzden her işimiz eğlenceli gidiyor bizim. Yani hem işi yapıyoruz hem eğleniyoruz. Eğlenmeye de vaktimiz var, iş yapmaya da vaktimiz var. İş yaparken eğlenmeye çok ayrı bir vaktimiz var. Yani bu işi zaten severek yaparsan yaparsın. Severek olmazsa hiçbir iş tadında güzel olmaz zaten.